Moses, Ozan, Gustavo. Gustavo yaptı ortayı. Max Kruse dışarıya vurdu. Bomboş kaldı Max Kruse. Berkan. Attı çalımını Berkan. Yaptı ortasını Berkan, Çiç orada. Zanka. Castro. Castro! Direkt ve gol! Andre Castro! Dakika 7. Öne geçiyor Göztepe. Napoleoni. Alpaslan. Soner. Şık bir pas Soner'den. Ceron. Yerde kaldı Ceron. Bekleyin dedi. Abdülkadir Bitigen, itirazlar var. Ceza sahasına baktı Halil. Sert bir orta, kafa dışarıya. Serdar Gürler. Halil'den Gassama'ya pas. Gassama ortasını yaptı Gassama. Sekti top. Ozan bıraktı Altay'a. Altay topu aldı. Burada itirazlar vardı. Kaleciye pas itirazı. Dirar. Beto tereddüt etti çıkıp çıkmamakta. Rodriguez. Yerde Rodriguez. Karar out. Rodriguez. Rodriguez aradan oynadı. Deniz'le oynadı. Deniz Türüç, kaleci Beto çıkardı. Uzun oynadı Çiçi. Jerome yükseldi. Kafayla indirdi topu. Serdar karşı karşıya. Serdar ve gol! Ama yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Berkan sert bir top doğrudan kaleye Altay. Altay çıkardı, korner. Halil Emre Belözoğlu'na çalım attı. Halil şık hareketler, ortasını da yaptı. Çiçi orada. Top dışarı çıktı. İnanılmaz bir pozisyon Fenerbahçe kalesinde. Emre yaptı ortasını. Kafa vuruşu ve gol! Serdar Aziz! Serdar Aziz İzmir'de attı. Fenerbahçe beraberlik golünü buldu. Emre Belözoğlu savunma arkasına. Deniz Türüç karşı karşıya. Deniz çekti sonuna. Deniz açı kayboldu. Yerden çevirdi. Son anda Çiçi. Çiçi girdi araya, taç.
Gassama, Napoleoni. Napoleoni yerde, sarı kart Emre Belözoğlu. Dakika 50. Jerome'dan pas Halil'e. Göztepe etkili geliyor. Halil'le geliyor. Halil ceza sahasında. Halil çaprazda. Halil çevirdi Altay. Soner şık bir çalım. Soner kayarak müdahale Emre'den. Yine Soner. Gustavo. Soner yerde. Oyun sürüyor. Kendisine pozisyonu izlemesi tavsiye edildi. Pozisyonu şu an izliyor Abdülkadir Bitigen ve beyaz noktaya gidiyor. Penaltı. Penaltı. Sarı kart Luis Gustavo. Dakika 58. Alparslan geliyor. Alparslan kaleci Altay çıkardı. Altay'da kaldı top. Penaltıyı kurtardı Altay. Hayır dedi Altay. Şimdi Max Kruse. Max Kruse pasını aktardı Rodriguez'e. Rodriguez. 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 Abdülkadir Bitigen bir kez daha kenara geldi. Buna itiraz vardı. Penaltının tekrarlanması isteniyordu. Evet. Abdülkadir Bitigen Fenerbahçe ceza sahasına yöneliyor. İşte o an. Alparslan geliyor. Alparslan ve gol! Bu kez attı Alparslan. Dakika 63. Castro'dan pas şimdi Jerome'a. Jerome topu taşıdı, ceza sahasına girdi. Çekti sağına. Jerome dışarıya. Max Kruse. Soner'den sıyrıldı. Ortasını yaptı. Vedat Muriç kale sahasına indirdi. Bir dokunuş ve gol! Garry Rodrigues! Garry Rodrigues! Garry Rodrigues attı İzmir'de. 2-2. Ağlarla buluşan top gol değeri kazandı. Sıyrıldı rakiplerinden. Gassama şık hareketler. Gassama kendisi gidiyor. Gassama yerde kaldı Gassama. Oyun durdu. Oyun durdu. Kart çıkıyor. Andre Castro. Andre Castro yerde. Sarı kart. Serdar sarı kart. Jerome. Sol tarafa. Orada Serdar var. Serdar Gürler pasını çıkardı Napoleoni'ye. Napoleoni inanılmaz müdahale. Şimdi Serdar. Yine savunma, yine savunma, yine savunma. Ferdi köşe vuruşunu kullandı. Ozan Tufan direkten döndü. Atak devam ediyor. Beto. İnanılmaz bir pozisyon.
Şimdi topu alan orada Halil. Halil yerde kaldı Halil. Oyun duruyor. Sarı kart Gustavo. İkinci sarı kart, kırmızı kart. Berkan sert bir top. Kafa ve gol! Ama yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Andre Castro ile geliyor Göztepe. Castro yerden pası ceza sahası içi Deniz. Deniz çevirdi Serdar Aziz. Kritik müdahale Serdar Aziz. Bu müdahaleyle maç bitti. Göztepe 2, Fenerbahçe 2 maçın sonucu.